Rüyada kuyuya düşmek, farklı şekillerde yorumlanabilen ve rüya sahibinin kişisel deneyimlerine, duygusal durumuna ve inançlarına göre değişen bir semboldür. Rüyada kuyuya düşmekle ilgili bazı ek bilgiler. Kuyunun derinliği, kuyunun derinliği, karşılaşılan zorlukların veya içsel sorunların boyutunu gösterebilir. Derin bir kuyu, daha büyük sorunları veya daha derin duygusal süreçleri simgeleyebilir. Kuyudan çıkmak, kuyudan çıkmak, kişinin zorlukların üstesinden geleceğine, sorunlara çözüm bulacağına veya kendini daha güçlü hissedeceğine işaret edebilir. Kuyuya düşen kişi, kuyuya düşen kişinin kim olduğu, kendisi, bir yakını, bir yabancı, rüyanın anlamını değiştirebilir. Örneğin, bir yakınının kuyuya düştüğünü görmek, o kişiyle ilgili endişeleri veya sorumlulukları simgeleyebilir. Rüyada kuyuya düşmek, her zaman olumsuz bir anlam taşımaz. Bazen bu rüya, kişinin kendini daha iyi tanıması, içsel gücünü keşfetmesi veya hayatında olumlu değişiklikler yapması için bir fırsat olabilir. Rüyayı yorumlarken, rüya sahibinin kendi duygusal durumu, yaşam koşulları ve rüyadaki diğer detaylar dikkate alınmalıdır. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayınız.